Arkadaşlar bugün bir indirme videosuyla karşınızdayım. Don't Starve nasıl indirilir? Onu göstereceğim. Aşağıda verdiğim linkte indirme linki. Ee, şimdi buradan Download'a basıyoruz. Bunu kapatayım. Hadi. Arkadaşlar ben yükleyince, hatta yüklenmesine gerek yok. Ben şöyle açayım. Don't. Hah. Arkadaşlar şöyle bir WinRAR dosyası açılacak. Buradan bu Don't Starve'ı direkt masa üstüne ata atabilirsiniz. Ya da şuradan direkt dizine çıkartan masa üstünü seçebilirsiniz. Fark etmez. Yüklensin. Arkadaşlar masa üstüne geldi. Ee, şimdi buna giriyoruz. Buradan bin dosyasına ee, ve burada Don't Starve Exe gelecek size. Ya da direkt böyle gelecek Steam diye. Onu kuruyorsunuz arkadaşlar. Tabi bende kurulu olduğu için hemen şöyle çıkayım. Çık. Heh. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kısa ama yine de bilgilendirici. Daha fazla böyle indirme videosu gelmesini istiyorsanız aşa aşağıdaki like butonuna basmayı unutmayın. <sighs> Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.